Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Taliban, Rusya'ya Orta Asya ülkelerinin sınırlarını ihlal etmeyeceklerine dair güvence verdi. RIA Novosti'nin bildirdiğine göre, 8 Temmuz'da Taliban terör hareketinin siyasi ofisinden bir heyet 2 günlük bir ziyaret için Moskova'ya geldi. Bugünün akşamı, Rusya Dışişleri Bakanlığı, Taliban temsilcilerinin Rus tarafına, grubun militanlarının Afganistan'ın Orta Asya ülkeleriyle sınırlarını ihlal etmeyeceğine dair güvence verdiği ve ülkedeki yabancı diplomatik misyonların güvenliğini garanti ettiği bilgisini yayınladı. Ülke Taliban, ülke nüfusunun tüm etnik gruplarının çıkarlarını ve İslami normlar ve Afgan gelenekleri çerçevesinde kadınlar da dahil olmak üzere insan haklarına saygı gösterme isteğini dikkate alarak müzakereler yoluyla ülkede sürdürülebilir barışın sağlanmasına ilgi duyduğunu ifade etti. Ayrıca Taliban temsilcileri, iç savaşın sona ermesinin ardından Afganistan'da IŞİD grubuyla savaşacaklarını ve ülkedeki uyuşturucu üretimini ortadan kaldıracaklarını söylediler. Mayıs ayında Amerika Birleşik Devletleri ve müttefik kuvvetlerinin geri çekilmesinin başlamasının ardından Taliban, Afganistan genelinde hükümet kontrolündeki bölgelere bir saldırı başlattı. Moskova'daki toplantının arifesinde, Afganistan'daki askeri durumdan endişe duyan Orta Asya ülkelerinin Dışişleri Bakanlıklarının temsilcileri, durumu istikrara kavuşturmak için ortak adımların olanaklarını tartıştılar. Afganistan Dışişleri Bakanlığı Başkanı Muhammed Atmar, Taliban'ın yükümlülüklerini yerine getirmediğini ve diğer terör örgütleriyle temaslarını sürdürmeye devam ettiğini, barış müzakerelerini yürütmeyi reddettiğini ve şiddetin tırmanmasını engellediğini söyledi. Sınırda bir atılımdan korkan Türkmenistan, Afganistan sınırındaki askeri varlığını güçlendirmeye başladı. Türkmen haberine göre, 8 Temmuz gecesi Afganistan'ın Turgundi kasabasına bağlı Serhetabat, eski adıyla Kuşka sınır kasabasında silah sesleri duyuldu. Öğleden sonra, tam teçhizatlı askerler ve motosikletlerle 8 kamyon şehrin içinden geçti.